Koltuğun arkasında, yastıkların arkasında oyuncak arıyor. Hı.
Ne var, ben oyuncak değilim. Bak bu oyuncak.
Dur Linda. Dur. Aman Linda diyorum, Aras bak çıktı. Çıktı. Aferin sana.
Bunu da tekrar çık şimdi oraya.
Hı. Bak Linda. Aa. Nerede Linda'nın oyuncağı? Gel. Bırak bir Aras.
Geç. Gel. Ne bakıyorsun oyuncağa?
Nerede Linda'nın oyuncağı? Aa. Aa. <laughs> İnata bak Aras. İnat bırak kız. Dur. Nerede Linda'nın oyuncağı? Aras bir çekil, araya düşüreceğim.
Anne bırak şuranın içine.
Heh.
Aha.
Aa, düştü.
Koltuğu deldi. <laughs> Ay, bütün koltuğu yendi.
Bak, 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 bak. Vallahi da buldu Aras.
Ne yapıyorsun orada?
Kız ne yaptın? Nerede buldun onu? Ne hale getirdin o yastıkları?
Onu koyalım.
He? Tamam. Aras.
Bak. Bak nasıl bakıyor bana.
İki tanecik, aman iki tane diyorum, küçücük bir oyuncak.
Uy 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 uy.
Tamam yapma. Tamamdır.
Oyuncak ne al? Bir bana.
Vermiyor Aras.
Bir.
İnada bak, vermiyor.
Aldım.
Verdi. Oraya koyma.
Ya olsun. <laughs> Hiçbir şey fark etmeyecekti zaten.
Tamam. Oh vallahi. Keyfe bak. Çıktı yastığın üstüne.
Çıkamadı tam ama.
Oyuncakla oynuyor.
Tam çıkamadı yani.
Hadi merhaba de herkese.
Merhaba.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Linda.
Bye bye. <laughs>